Cennete girmenin yolu bir kişiyi takip etmektir. Ama sen lider olarak, önder olarak, rehber olarak, ata olarak Ahmet'i, Mehmet'i, şu komutanı, şu adamı dinleyeceğim dersen onunla beraber cehenneme gideceğin Allah'ın izniyle kesin. Bizim tek önderimiz, tek rehberimiz, tek liderimiz var. O da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan başka hiç kimse değildir. O bize yeter. O bizi cennete götürmek için kafidir. Kimse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu takip etmeden cennete giremez. İşte ben falan komutanın önerilerini, falan komutanın düsturlarıyla büyüdüm. Bizi ilgilendirmez. Allah sana o komutanı dinle, rehber edin, şunu lider edin dememiş. Sadece en güzel numune Allah peygamberini bize öneriyor. Eğer en güzel numune senin için bir başkası ise hem onunla beraber kendine cehennemde yer hazırlamışsın demektir. Bizim liderimiz, önderimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu bize yeter. Ondan başkasına ihtiyaç duymaması gerekir bir Müslümanın. Parantez içerisinde bir Müslümanın peygamberden başka önderi, lideri, rehberi, atası olamaz.